Tarih boyunca kutsal olarak tanımlanan ve üç din içinde büyük önem arz eden Kudüs şehrini içinde barındıran Filistin bölgesi farklı medeniyet ve kavimlere ev sahipliği yaptı. Müslümanların idaresi dışında sürekli kan, gözyaşı ve acının hüküm sürdüğü topraklar Hz. Ömer'in teslim almasıyla beraber büyük bir sükunete kavuştu. Filistin'i Haçlı idaresinden kurtaran Selahaddin Eyyubi ise şehrin ikinci fatihi olarak kabul edildi. Peki şehir ve bölge yıllar içinde neler yaşadı? Milattan önce 1230 yılında İsrailoğulları dönemin en kuvvetli şehri olan Mısır'dan çıktı. Milattan önce 961 yılında Beytül Makdis Hazreti Süleyman tarafından inşa ettirildi. Milattan önce 330 yılında Büyük İskender doğuya, bilinmeyene gerçekleştirdiği büyük seferinde Filistin topraklarını imparatorluğuna dahil etti. Milattan önce 63 yılında Filistin bölgesi Roma İmparatorluğu'nun eline geçti. 70 yılında Kudüs'ü tekrar ele geçiren Romalılar şehri yağmaladılar. En önemli ibadethane olan Beytül Makdis'i yıktılar. 451 senesinde Kudüs'te bir patriklik tesis edildi. Bu patriklik günümüzde de varlığını korur. 614 yılında Kudüs, Farisiler, günümüz İranlılar tarafından istila edildi. Bu süreçte Hristiyanların tüm önemli ibadethaneleri yağmalandı. 627 yılında Bizans İmparatoru Heraklius Kudüs'ü ele geçirdi. Ve tarihler 638 senesini gösterdiğinde nübüvvetle beraber Müslümanlar asırlardır zulüm altında inleyen topraklara merhamet, adalet ve insaniyet götürdüler. 638 yılında İslam Orduları Komutanı Ebu Ubeyde bin Cerrah önderliğinde Kudüs kuşatıldı. Patrik şehri yalnızca Hazreti Ömer'e teslim edeceğini bildirince müminlerin emiri Medine'den Kudüs'e geldi ve şehri teslim aldı. Böylece Kudüs'te asırlar sürecek İslam hakimiyeti başladı. 660 senesinde Muaviye Kudüs'te halifeliğini ilan etti. 691 yılına gelindiğinde Abdülmelik bin Mervan tarafından yaptırılan Kubbetü Sahra'nın inşaatı bitti. 878 senesinde Kudüs Tolunoğulları'nın idaresi altına girdi. 905 senesinde ise Kudüs İhşidilerin kontrolüne geçti. Bir sene sonra takvimler 906'yı gösterdiğinde Kudüs Fatimilerin hakimiyetine geçti. 1071 yılında Selçuklu komutanlarından Atsız Bey Kudüs'ü ele geçirip Hutbe-i Abbas Halifesi ve Sultan Alparslan adını okutmaya başladı. 1098 yılı Temmuz ayında Fatimiler Selçuklular arasındaki mücadeleden faydalanıp şehri tekrar aldılar. 1099 yılında ise Haçlılar Kudüs'ü ele geçirdiler. Şehirdeki Müslüman ve Yahudileri yok ettiler. 1187 yılında Hitti Savaşı'nda Haçlıları büyük bir mağlubiyete uğratan Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü ele geçirdi. 1192 yılında Haçlıların Kudüs'ü tekrar ele geçirme çabaları Selahaddin Eyyubi ile yaptıkları bir anlaşmayla sonlandı. Bu sefere meşhur İngiliz Kral Arslan Yürekli Richard da katılmıştı. 1244 senesinde bölünen Eyyubilerin arasındaki çatışmalar sürecinde Suriyeli Eyyubilerin lehine Harizmliler Kudüs'e girdiler. Takvimler 1260 yılı gösterdiğinde Moğollar Filistin'i istila ettiler. Bunun ardından şehir Memlük idaresi altına girdi. 1492 yılına girildiğinde Yahudiler İspanya'dan sürüldü. Bazı Yahudiler Filistin'e yerleşti.
1516 yılında Yavuz Sultan Selim Aralık ayında Kudüs'e girdi. Bu tarihten itibaren Kudüs, sükunetin, huzurun ve doğruluğun şehri oldu. 1798 yılında Napolyon Filistin'in sahil şeridini işgal etti. Kudüs'e uğrayamayan Napolyon Akka Kalesi'nde Cevzer Ahmet Paşa'ya karşı kaybetti. Bu aynı zamanda Napolyon'un ilk mağlubiyetidir. 1831 yılında Kavalalı Mehmet Ali Paşa 9 yıl boyunca Kudüs'ü Osmanlı idaresinden kopararak kendi hakimiyetinde tuttu. Takvimler 1837 yılını gösterdiğinde Filistin'deki asıl Yahudi şehri olan Safet meydana gelen büyük bir depremle yıkıldı ve şehirdeki Yahudi nüfus Kudüs'e kaydı. 1882 yılında Rusya'da yaşanan katliamlar nedeniyle ülkeden kaçan Yahudiler illegal yollardan Filistin'e yerleşmeye başladılar. Bu yerleşimler daha çok kaçak şekilde oldu. 1897 yılında 1. Siyonist Kongresi Basel'de Theodor Herzl başkanlığında toplandı. Basel Kongresi olarak da bilinen bu toplantıda Yahudiler Filistin'de bir devlet kurma emellerini ortaya koydular. 1908 yılında Osmanlı hükümranlığı altındaki Filistin'de türlü ısrarlara ve tekliflere rağmen Yahudilere toprak satmayan Sultan II. Abdülhamit Han tahttan indirildi. Bu hadisenin ardından Yahudi nüfusu Filistin bölgesine doğru kaymaya başladı. 1917 senesinde Gazze muharebelerini kaybeden Osmanlı Devleti Filistin'i boşalttı. Böylece Kudüs'ün yönetimi İngilizlere geçti. Aynı yıl Balfour Deklarasyonu yayınlandı. Esasında bir mektup olan bu deklarasyon Baron Rothschild'e İngiliz Dışişleri Bakanı James Balfour tarafından gönderilmişti. Bu belge İngiltere'nin Filistin'de kurulacak bir Yahudi devleti için verdiği bir sözün resmi hale gelmesiydi. 1917-1948 yılları arasında süren Manda yönetiminde Filistin bu şartlara uygun hale getirildi. 1922 senesinde Filistin'de İngiliz Manda yönetimi kuruldu. Durum o denli karışıktı ki 400 sene boyunca Osmanlıların rahatlıkla yönettiği bölgede İngilizler ne yapacaklarına 5 sene boyunca karar verememişlerdi. 1939 yılında İngilizler Filistin'e Yahudi göçünü kısıtlayan beyaz sayfayı ilan ettiler. Bu durum esasında 2. Dünya Savaşı öncesinde bölgede çıkması muhtemel karışıklığın önüne geçmek için alınan bir önlemdi. 1947 senesinde Birleşmiş Milletler Filistin'de iki devletli çözümü öngördü. Bu çözüme göre Filistin bölgesinde nüfus olarak çok az olmalarına rağmen çoğunluğu Yahudilere ait bir devlet kurulacaktı. 1948 yılında 14 Mayıs'ta İsrail Devleti bağımsızlığını ilan etti. İlanın olduğu salonda büyük bir Theodor Herzl fotoğrafı asılıydı ve ilanı açıklayan kişi David Ben Gurion idi. 1951 yılında Şerif Hüseyin'in oğlu Ürdün Kralı Abdullah Mescid-i Aksa'da öldürüldü. Ürdün Haşimi Krallığı'nın ilk kralı olan Abdullah, İsrail konusundaki sorumsuz tavrı sebebiyle bir Filistinli tarafından suikaste uğradı. 1956 senesinde İsrail, Fransa ve İngiltere Mısır'a savaş açtı. Bu savaş Mısır'ın Süveyş kanalını millileştirmesi ve buradan geçen gemilere müdahalesi sebebiyle çıkmıştı. Takvimler 1964 yılını gösterdiğinde FKO olarak bilinen Filistin Kurtuluş Örgütü kuruldu.
1967 senesinde 6 Gün Savaşı olarak bilinen Arap-İsrail Savaşı meydana geldi. İsrail'in galibiyetiyle neticelenen savaş sonrasında Kudüs, İsrail topraklarına dahil edildi. Bu hukuksuz işgal günümüzde de sürüyor. Takvimler 1973 yılını gösterdiğinde Yom Kipur Savaşı gerçekleşti. Bu savaş sonucunda Mısır, Sinay Yarımadası'nı İsrail'den geri aldı. Yom Kipur olarak bilinen Yahudi dini bayramında gerçekleşen sürpriz saldırıya İsrail neredeyse 3 gün sonra karşılık verebildi. 1979 senesinde Camp David Antlaşması ile Mısır ve İsrail barış ilan etti. Bu barışın yankıları günümüzde de sürmekte. Bu tarihten itibaren Filistin toprakları bombalanırken Mısır'ın hiçbir surette sesi çıkmadı. 12 gün süren müzakereleri sonucunda imzalanan Camp David Antlaşması Jimmy Carter'ın gözetiminde imzalandı. Taraflar Menahem Begin ve Enver Sedat idi. 1982 yılında Güney Lübnan İsrail tarafından işgal edildi. 1987 senesinde Filistin'de birinci intifada başladı ve Hamas kuruldu. 1993 yılında sonunda bir antlaşmaya dönüşecek olan Oslo görüşmeleri başladı. 1994 senesinde 4 Mayıs'ta Filistin Kurtuluş Örgütü ve İsrail 1993'te Oslo görüşmeleri sonunda imzalanan bildirinin yürürlüğe konması konusunda anlaştılar. İsrail ile Ürdün arasında barış anlaşması imzalandı. 1995 senesinde Oslo Anlaşmaları imzalandı. Dönemin İsrail Başbakanı Isaac Rabin, Tel Aviv'de 4 Kasım'da barış yanlısı bir gösteride uğradığı suikast sonucunda öldürüldü. Takvimler 1998'i gösterdiğinde Way Plantation olarak anılan antlaşma Amerika Birleşik Devletleri'nde imzalandı. Bu süreç Oslo 2 Antlaşması'nı uygulamak amacıyla yürütüldü. 2000 yılında Ariel Sharon yanında bir grup askerle birlikte Mescid-i Aksa avlusuna girdi. Bu devlet eliyle yapılan ilk Aksa baskını olarak kayda geçti. Bunun ardından Yahudiler sıklıkla baskınlarını tekrarladılar. Müslümanlar da bu durum karşısında murabıtlık kurumunu tesis ettiler. Eylül ayı sonunda 2. İntifada ya da diğer adıyla Aksa İntifadası başladı. 5 yıla yakın süren bu dönemde Müslümanlar 5000'den fazla şehit verirken İsrail tarafının kaybı da 1000'i aştı. 2004 yılında Hamas'ın kurucularından olan Filistin halkı tarafından çok sevilen Şeyh Ahmet Yasin 22 Mart'ta Gazze'de uğradığı bombalı bir saldırı sonucu şehit oldu. Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yasser Arafat 11 Kasım'da vefat etti. Takvimler 2017 senesini gösterdiğinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Balfour Deklarasyonu'nun 100. yılında kendisi ve Yahudiler için simge niteliğinde bir karar alarak uluslararası bağlayıcılıkla Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdı. Bu hareket 1967 yılından beri hukuksuz şekilde işgal altında olan Kudüs'ün olayın 50. senesinde hukuk zemininde başkent olarak tanınması anlamına da geliyordu. 1967 yılından itibaren işgal altında olan Kudüs pek çok hak ihlaline sahne olmaya devam ediyor. Terör devleti farklı metotlarla 1241 yıl boyunca İslam toprağı olan Kudüs'ü asimile etmeye çalışıyor.
On yıllardır devam eden Aksa kazıları bu ihlallerin en barizlerinden biri. Süleyman Mabedi için Mescid-i Aksa'yı yıkmayı hedefleyen İsrail, mescidin her tarafını kazmayı sürdürüyor. İşgalciler şehrin kültürel ve tarihi tabakasını kazımak için ayrıca bir çaba gösteriyor. 780 yıllık Megaribe Mahallesi'nin yıkılması bunun en büyük kanıtı. 1187'de inşa edilen ve sadece Faslıların yaşadığı Megaribe Mahallesi 6 gün savaşının hemen ardından mimari sebepler gerekçe gösterilerek yıkılmıştı. Kudüs'ün işgalinin ardından Siyonistlerin en önemli planlarından birisi de Mescid-i Aksa'ya giden Müslüman cemaatini parça parça azaltmak oldu. Bunun için ayırma duvarı adı verilen ve bazı bölgeleri tecrit eden duvarları inşa ederek Müslümanları şehirden koparma yoluna gittiler. Ariel Sharon'un eylemiyle farklı bir noktaya taşınan ve son dönemde sıklıkla gerçekleştirilen Aksa baskınları ise işgalci zihniyetin dini temelli bir hak ihlal operasyonu. Bu baskınlar ile Mescid-i Aksa'yı Müslümanların ibadet merkezi olmaktan çıkarmayı hedefleyen İsrail, uluslararası kamuoyuna Harem-i Şerif'te kendilerinin de hakkı olduğunu dikte ediyor. Binlerce yıllık bir maziye sahip olan Kudüs, tarihi boyunca Müslümanların hükmettiği yıllarda bir selamet yurdu olarak öne çıktı. Haçlılar döneminde büyük bir zulme uğrayan şehir, İsrail işgalinde ise asli hüviyetinden her geçen gün uzaklaşıyor. 1967'den beri zorbalık, hukuksuzluk gibi yollarla Kudüs'ü elinde tutan terör devleti İsrail, her türlü adaletsiz ve hukuksuz yolla şehri Yahudilik anlayışına göre dizayn ediyor.